Merhaba sevgili 7. sınıflar. Bu dersimizde rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi gençler, rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken bir kere kesinlikle ve kesinlikle payda eşitlemek zorundayız. Payda eşitlemeden asla ve asla işlem yapılmaz. Ardından payda eşitledikten sonra aslında bizler tam sayılardaki toplama işlemi kuralları ile tam sayılardaki çıkarma işlemi kurallarını uygulamaya başlayacağız. Ama onun öncesinde birkaç tane daha ortak özellikleri var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Toplama çıkarma işlemi yaparken de tam sayılı kesirlerle karşılaşırsak mutlaka bunu bileşik kesire çeviriyoruz. Ardından işlem kurallarını uyguluyoruz. Ya da bir tam sayı ile bir rasyonel sayı işleme katılıyorsa toplama veya çıkarma hiç fark etmez. Biz böyle durumlarda pratik işlem yapabilmek için payda ile tam sayıyı çarpıyoruz. Bizim kesrimizin pay kısmından artık toplamaysa toplama işlemi yapıyorum. Çıkarma ise çıkarma işlemi yaparak yeni payı elde ediyorum. Ardından paydayı aynen bırakıyorum. Şimdi bunları örneklerle gösterince çok çok daha iyi anlaşılacak. Önce toplama işleminin özellikleriyle bir başlayalım. Eğer ki toplama işleminde aynı işaretli sayılar arasında bir işlem yapılıyorsa biz ne yapacağız? Payda eşitledikten sonra toplayıp geçeceğiz. Ortak işareti de yazacağız. Örnek gösterelim. Ne olsun? 2 bölü 3 kesri ile 1 bölü 2 kesrini toplayalım. İkisinin de önünde işaret olmadığı için bunlar pozitif, unutma. Payda eşitliyorum. Bu arkadaşın 2 katını, bu arkadaşın 3 katını alıyorum. Bu arada payda eşitlerken geçen senelerde öğrendik ama bilmeyen arkadaşlar için şunu tekrarlayalım. Paydadaki en küçük sayıya bakarız. En küçük sayı kim? 2. 2 3'e dönüşebilir mi? Ne yaparsak yapalım dönüşmez. O zaman ne yapıyorum? Çapraz olarak paydaları birbirinin altına yazıp genişletme işlemi yapıyorum. Şimdi genişletme işleminde yukarıdaki sayıyla ve aşağıdaki sayıyla genişletme yapıyorsunuz, unutmayın. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. Bu arada ben özel yanına yazıyorum ama üstünde de karalama yaparak bunu gösterebilirsiniz. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6. Paydalar artık aynıysa topla geç dedik. 4, 3 daha 7, paydası 6. Demek ki 7 bölü 6 bu arkadaşın toplamının kendisiymiş. Negatif olsaydı bir şey değişir miydi? Hayır. Öndeki eksiği görmezden gelirdim. Toplardım. Sonrasında sayının önüne eksiği atar geçerdim. Peki farklı işaretlilerse ne olacak? Farklı işaretlilerse diyoruz ki biz gene paydayı eşitliyoruz. Sonrasında işaretleri bir görmezden geliyorum. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. Ardından kim daha büyükse onun işaretini alıyorum. Aynı tam sayılardaki gibi. Bize burada paydası eşit olan güzel bir sayı vermişler. Oradan yola çıkalım. Şimdi burada paydalar eşit olduğu için hiç eşitleme yöntemine geçmedim. Yukarıdaki sayılarda toplama işlemi yapacaksam şu eksiği hemen pay kısmına veriyorsun. Eksi 3 ile 7'yi toplarken ne yapıyorduk? 7'den 3'ü çıkartıyorduk. Bakıyorum günahlarım mı çok, sevaplarım mı çok? Tabii ki sevaplarım daha çok. O yüzden önüne artı yazabilirsin ya da yazmayabilirsin. Biliyorsun hayattaki pozitif şeyleri unutabiliriz ama kötülükleri asla.
Çıkarma işleminde yine tam sayılarda olduğu gibi diyeceğiz ki birinci sayıyı aynen yazacağız. İkinci sayının işaretini değiştirip toplama işlemine dönüştüreceğiz. Şimdi burada iki tane sayı vermişler. Eksi 7 bölü 11'den çıkarmışlar. Eksi 1 bölü 11'i. Şimdi burada işlem yaparken paydalar aynı olduğu için artık işiniz burada kolay. Eksi 7'den eksi 1 çıkarma işlemini biz ne yapıyorduk? Ortadaki işareti toplamaya dönüştürüyorduk. İkinci sayının da işareti eksi ise artı, artı ise eksi yapıyorduk. Bu eksi olduğu için ne yapacağım? Artıya dönüştüreceğim. Eksi 7 ile artı 1'in toplamı şekline dönüşüyor. Bir negatif bir pozitif sayı toplarken 7'den 1 çıkacak 6. Bakıyorum günah mı çok sevap mı? Günah daha çok, o yüzden eksi 6. Payda zaten değişmez. Eksi 6 bölü 11 diye yazdım, geçtim. Şimdi örneklerimizi biz yapalım bakalım. Eksi 7 bölü 10 ile eksi 3 bölü 5'i toplayacakmışım. Şimdi bu haldeyken asla toplayamam. Bu arkadaşı ne yapayım? 2 kat büyüteyim. Bu arada 5 10'a dönüştürülebildiği için sadece ne yaptım? 3 bölü 5 kesirini genişleterek işlem yapıyorum. Ama kafan çok karışıyorsa bu arkadaşı 5 ile bu arkadaşı da 10 ile genişletebilirsin. Ama işin sonunda sadeleştirmek zorundasın. İşin içine sadeleştirmeler gelince iş karışıyor. O yüzden ben genellikle daha işin başındayken küçük sayılarla genişletmeyi tercih ediyorum. Şimdi 2 ile genişletme işlemi yapacaksan birincisi aynen kaldı. Eksi 7 bölü 10 artı. Sonrasında 2 kere 3'ten 6 ama eksi 6 unutma. O eksi 6 bölü 10'da yazdım. Eksi 7 eksi 6 da eksi 13 yapar. Aynı cins bunlar. Aşağısı zaten 10. Demek ki cevabım eksi 13 bölü 10'muş. Peki bir sonraki örneğime geçtim. Bak burada bir tane basit kesir var. Bir tane de tam sayılı kesir var. Tam sayılı kesir biz ne yapıyorduk? Hemen bileşik kesire çeviriyorduk. Hemen şöyle aşağıda çevireyim. 5 kere 1'den 5. Üstüne bir de 2'ye ekledim. Tabii ki de ne olacak cevabım? 7 olacak. 7'yi yazdım. 5'ini yazdım. Eksisini koymayı unutmuyorsun. Devam ediyoruz. Şimdi paydası 5, paydası 20. Peki ben bu 5'i 20'ye dönüştürebilir miyim? Evet, 4 katını alırsam dönüştürürüm. O zaman diyorum ki hemen dönüştürelim. 4 kere 7'den 28 ama eksi 28 unutma. 4 kere 5'ten de aşağısı 20. Hemen toparlayalım. Eksi 4 bölü 20 artı eksi 28 bölü 20 yapacakmışım. Paydası zaten değişmedi 20. Eksi 4 eksi 28 daha eksi 32 oldu. Eksi 32 bölü 20 doğrudur. <laughs> Ancak şıklarda bunu bulmak çok zor. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki bu arkadaşları sadeleştirelim. En sade halini bulmak için ben bunların 4'ün katı olduğunu biliyorum. 4'e bölerim. Yukarısını 4'e bölsem eksi 8, aşağısını 4'e bölsem 5 olacak. Yalnız sen bunu akıl edemiyorsan 2'ye bölersin. Bir daha 2'ye bölersin. Yine benim ulaştığım sayıya yani eksi 8 bölü 5'e ulaşabilirsin. Geldik bir sonraki toplama işlemimize. Bakın yani acımıyorlar. Diyorlar ki bu çocuklar <laughs> virgüllü gösterimleri öğrendiler. Devirli ondalık gösterimleri öğrendiler. Hepsini bir araya katacağım, ben soracağım diyor. Sorsun, fark etmez bizim için.
Şimdi burada 0 tam 10'da 5 zaten okurken daha ortaya çıkıyor. 5 bölü 10 diye yazdım. Artı hemen şurada ben bir hesaplayayım da ne yapıyorduk? Kesrin yani sayının tamamını yazıyordum. 49'u yazdım. 0,49'un bir anlamı yok. Çizgili sayıyı yok sayıyordum. Geriye kalan 4'ü çıkartıyordum. Sonra virgülden sonra 9'un üstünde çizgi olduğu için 9, 4'ün üstünde çizgi olmadığı için 0 yazıyorum. 49'dan 4 çıktı 45, aşağısı 90. 90'ın yarısı 45 değil miydi ya? Demek ki bu 1 bölü 2 kesrinin kendisiymiş. En sade halini yazdım. 1 bölü 2 diye yazdık. Peki şuradaki tam sayılı arkadaşı da halledelim. 2 kere 2'den 4, üstüne 1 ekledim 5. 5 bölü 2 kesrinin kendisiymiş bu. Hemen şunu da 5 bölü 2 diye yazıyorum. Devam edelim. Bu arada 5 bölü 10 da yarım kesir ama neyse. Onu da şöyle düzenleyelim. 5 bölü 10 dediğimiz şey de onun yarısı 5 ya. 1 bölü 2 kesrinin kendisi. Bak daha işlemi yaparken sadeleştirerek çözüyorum ben daha pratik olabilmek için. Ama sen bunların paydasına 5, 5 yazarak da ne yapabilirsin? Genişletip en son sadeleştirebilirsin. Ben her zamanki gibi kısa yöntemi seçiyorum. Birincisini yazdım. İkincisi 1 bölü 2'yi yazdım. Üçüncüsü olan 5 bölü 2'yi yazdım. Toparlıyorum. 1, 1 daha 2, 5 daha 7 yaptı. 7 bölü 2'ye eşitmiş bu. Bir de uzun yöntemden çözeyim sizin için. 5 bölü 10'u yazdım. 2, 1 bölü 2 kesrini 5 ile genişletiyorum. 5 bölü 2 kesrini 5 ile genişletiyorum. 5 kere 1'den 5, 5 kere 2'den aşağısı 10. Artı 5 kere 5'ten yukarısı 25, 5 kere 2'den aşağısı 10. Toparlarsam 5, 5 daha 10, 25 daha 35, 35 bölü 10 oldu. Tabii ki bu arkadaşı 5 ile sadeleştiririz. Sadeleştirirken yukarıdaki ve aşağıdaki sayıyı aynı sayıya bölmeye çalışıyorum. 35'i 5'e bölsem 7, 10'u 5'e bölsem 2. Gene benim bulduğum sonucun aynısına ulaşmış oluruz. Gelelim biraz da çıkarma işlemi yapalım. Şimdi çıkarma işleminde öncelikle birinci kesrimizi ne yapacağız? Bileşik kesre çevireceğiz. 5 kere 4'ten 20, üstüne 3 eklersem 23 bölü 4 eksilisinden olacak. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Biz bu aradaki işlemi toplama işlemine çevirir. Eksi 6'nın da işaretini değiştirir 6 yaparsak böyle işlem yapmak çok daha kolay. Ne demiştik? Eğer ki bir tam sayıyla bizler kesrimizi işleme dahil edeceksek şu aşağıdaki payda ile tam kısmı çarp. 6 kere 4 24 yaptı. 24 ile eksi 23'ü toplamam gerekiyormuş. 24 artı eksi 23 diyorum. Paydası aynen kalacaktı. Tabii ki de 24 ile eksi 23'ü toplarsam 1 yapar. Paydası 4'tü. 1 bölü 4 en sade hali olmuş oldu. Geldim bir diğerine. Şimdi birincisi aynen kalsın. Eksi 4'ü yazdım. Toplama işlemine dönüşsün. Bu arkadaş da ne olacak? Negatifti, pozitife dönüşecek. Şimdi burada bir de ne yapmam gerekiyor? Bu arkadaşı bileşiğe çevirmem gerekiyor. 6 kere 2 12. Üstüne 5 eklendi. 17. 17 bölü 6 oldu.
Ne yapıyoruz şimdi? 6 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Eksi 24 artı 17 diyeceğim. Paydası 6 olarak kalacak. Eksi 24 ile artı 17'yi toplarsanız 24'ten 17 çıkar 7. Bakıyorum günahlarım daha çok. Eksi 7 bölü 6'ya eşit olmuş olur. Bir sonraki işleme gelelim. Bu sefer toplamalı çıkarmalı her şey dahil işlem yapıyoruz. Birincisini yazarken ne yapıyorduk? 0, 27 yazmam. 27. Peki kim çıkacak? Çizgisiz olan yani 2. Peki paydada ne var? 7 için çizgili olduğu için bir tane 9. 2'nin üstünde çizgi olmadığı için bir tane 0. Yani 25 bölü 90 oldu. Birincisini 25 bölü 90 diye yazayım. Aslında sadeleştirilebilir mi? Evet ama birebir de görün diye bu sefer sadeleştirmiyorum. Geldim bir diğerine. Bu arkadaşı yazarken ne yapacağım? 0, 3. 3 dersin ona. Peki kim çıkacak? 0. Payda da ne olacak? Bir tane çizgili sayısı olduğu için 9 olacak. Yani 3 bölü 9'a eşitmiş bu da. Eksi 3 bölü 9 yazıyorum. Artı 1 bölü 9 da zaten yanında var. Şimdi işlemlerimizi yapmak istersek bu arkadaşları 10 ile genişletelim. Hadi bu sefer geniş geniş işlem yapalım. 10 ile genişletecek olursak 25'i yazdım. 25 bölü 90'ı. Eksi dedim. 10 kere 3'ten 30, 10 kere 9'dan aşağısı 90. Artı 10 kere 1'den 10, 10 kere 9'dan aşağısı 90. Şimdi işlemi yapacak olursam 25'ten 30 çıkarsa ne olur? Eksi 5. Eksi 5 ile 10'u toplarsam ne olur? Tabii ki artı 5. Artı 5 yazmak yerine 5 de yazabilirsiniz. 5 bölü 90 bu işlemin sonucudur. İyi de 5 bölü 90'ı ben şıklarda bulabilir miyim? Çok zor. O yüzden bu arkadaşı 5'e, bu arkadaşı 5'e bölüyorum. Biliyorsun ki son basamağı 0 ve 5 ise bir sayının 5 ile bölünebilirdi. 5'i 5'e böldüm 1, 90'ı 5'e bölsek 18. Ben bunları ezberlediğim için söyleyebiliyorum. Sen bir kıyıda köşede bölersin. En sade hali 1 bölü 18'miş. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizler de okul ve test kitaplarınızdan süre tutarak bol bol alıştırma çözmeyi unutmayın. Özellikle toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi temel işlemlerde mutlaka en az 200-280 tane örnek çözmenizi tavsiye ederim.